Bir de sizin kelem dolması
Kelem dolması, evet efendim.
var. Kelem ben gelmeden önce değişik bir şey zannediyordum ama gelip gördüm ki kelem dolması bizim bildiğimiz lahana sarması. Etli lahana sarması.
Evet, lahana sarması.
Peki galiba Kütahya diline böyle yerleşmiş.
Şimdi Kütahya'da halk dilinde şivemiz olarak kelem dolması, kelem turşusu bu şekilde gider. Kelem yemeği. Bunun içinde pirinç vardır. Soğan soteleriz, ince kıyarız. O vardır. Biraz tuz, karabiber atarız ve onu harmanladıktan sonra kıymasında koyun, dana karışık olur efendim.
Kıyma koyun dana karışık olur.
Biraz yağlıca olması lazım.
Hı hı.
O şekilde tencereye dizdikten sonra tencerenin dibine biraz lahananın, kelemin yani sert taraflarından, dış yapraklarından koruz ki ateş dibini tutturmasın, dolmalar yanmasın diye. Onun üstüne dolmalar dizilir. Sonra suyu verilir, hafiften yağı verilir. Üzerine tabakla örtülür, pişmeye bırakılır.
Bırakılır.
Sonra da çabuk pişer zaten.
Sever mi Kütahyalılar?
Kütahyalı ise ben şahsıma çok severim.